Kızlar, benim bir buluşum var. Gel ısıtayım mı seni?
Bu ne ya? Bu kendini ısıtmaz. Kızım çabuk olun hadi giyinelim de okula gidelim. Kurtulalım bu soğuktan ya.
Vallahi giysem de üşüyorum ben. İçime işledi soğuk resmen.
Ben şimdi seni ısıtacağım.
Of ya yataktan çıkmak hiç istemiyorum.
Meral birden kalk. Beklersen çıkamazsın.
Dön.
Kader bu ne ya? Biz ne yapıyoruz?
<laughs> Ya benim de asabım bozuldu. <laughs> Tut tut.
Yenir mi? Ay yanacağız şimdi.
Kader iyi misin?
Ya iyiyim de patladı, kullanılmaz da.
Ya bu ne ya böyle? Şu halimize bak.
Nereye?
Gidip o Neriman cadısıyla konuşacağım. Yaksın artık şu kaloriferi, bu ne ya?
İyi misin sen? Ellerine bir şey oldu mu?
Ya ben iyiyim de tek ısı kaynağımız da gitti.
Ev gibi.